Gibi yine Brawl Stars, Brawl Stars oynuyoruz. Oynuyoruz. Bugün Buzz ışık yılıyla la, lazerli haliyle birlikte temizlik oynayacağız. Bakalım. Oo, karşıda iki tane Buzz ışık yılı. Bizde de üç Buzz ışık yılı. Bizde biri kanatlı, iki lazerli var. Onlarda da iki lazerli, bir tane de Poco varmış arkadaşlar. Bu ne ya? Adam bana tek attı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bazı yükseltemiyoruz bir de. Direkt bize max seviye olarak beleşten veriliyor. Ana yanlışlıkla baza tek attım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse biz devam edelim oyuna. Oha, ne yaptı bunlar oğlum? Bunlar adamı pis eder ha. Şöyle bir tane yapalım. Dört kişi öldürmemiz lazım arkadaşlar. Onların da altı kişi öldürmesi lazım. Şu bazlar çok fena vuruyor arkadaşlar. Hmm. Şuraya kaçtık da. Şu Poco'yu öldüreceğim bak. İnat ettim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Selim'in kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Ben de maçı kazandık. Neyse devam edelim. Devam. Şimdi ise Buzz'ın hangi haliyle yapmadık? Uçan haliyle yapmadık arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Oo, karşıda şehit var, Buzz var, Dynamite var. Bizde Buzz, şu adını bilmediğim karakter, bir de şehit var. Bakın Buzz'ın uçan hali de şöyle bir şey. Allah, şehit geliyor, şehit. Bu arada çok pis vuruyor. Gördünüz mü ne yaptı az önce arkadaşlar? Gördünüz mü bilmiyorum. Ama çok pis bir karakter şehit. Au. Çok kötü oldu.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
İki kişi yok edildi. Üç üç. Lan arkamdan bazı ışık yılı saldırıyor bize. Uçalım şöyle. Ya. Arkadaşlar bunun kılıçlı hali var. Ultisi uçan haline çok benziyor. Onu da sürekli karıştırıyorum onun ultisini. Anam şehit. Benim yüzümden geçerek geliyor. Ha, bu arada bende şehit var.
Şöyle gidiver şey tıraşlı kazası geçen
Arkadaşlar pardon. Şöyle hop. Aa, uu, bu bazı çok iyi kullanıyor bu adam. Şu Dynamite'dan korkuyorum. iki saattir bana dinamit falan filan atıyor. Şehitler, şehit hepsi, uuu, o şehit çok pis aldı ya. Arkadaşlar bizim bir şey yapmamız lazım, ölüyoruz. Adamların bir puanı kaldı. Geber lan Buzz. Uuu arkadaşlar ben öleceğim. Ben öleceğim. Öyle gözüküyor. Ultimiz de dolsun. Şu Buzz'ı öldürelim. Ana ne oldu?
Let's make things interesting.
Kaybettik arkadaşlar.
Buzz Lightyear to the rescue.
Buzz'ın uçan hali çok garip bence. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir Mortis'le oynamak istiyorum. Mortis de fena bir karakter değil. Değil bence arkadaşlar. Hmm. İki baz var onun. Biri bizim biri kılıçlı onda. Neyse bir, bazısı da uçan. Onun da lazer atan ve uçan var mı? Şimdi arkadaşlar benim amacım şu. Bazı skill'in attığı şeyleri bloklamaktı benim amacım ya. Olmadı. Duygularım. Şu şehidin canı azken ona suikast yapacağım. Yaptım. Uf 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 şu bazı şekili. Arkadaşlar öyle güçlü bir karakter ki şu bazı şekili. Ha kaybetmemize dört puan kaldı ya. Çok iyi. Adamlar sekiz oldu ya. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Aha. Mortis ne ya? Lan da. Ulan Mortis. Seni geberttim. Çok kötü gömüldük arkadaşlar. Şöyle.
Mortis, bringer of doom!
Mort salla senin belanı versin ya. Hangi karakteri seçsem arkadaşlar? Sürekli bazda oynamak istemiyorum canınızı sıkmak için. Ben bir Brock'la oynuyorum. Pardon arkadaşlar. Kardeşim biraz ses yapıyor. Bir uçan baz, iki kılıçlı baz. Bizde de bir uçan baz. Biz bir tane de kılıçlı baz var. Yo, lazer atan bazmış bizdeki. Bu ne? Hasar veremiyoruz ki adamlara arkadaşlar. Şöyle ateş edelim. Gitmesin boz. Hmm, çok hayır. Bu ne ya arkadaşlar? Arada üç fark var ya. Şöyle ben de ultimi kullanayım. Oo, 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 oo. Bunlar çok pis bir şeymiş. Bunlara bulaşmamak lazım arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar ya? Adamlar yenilmez. Oo, şöyle çıkalım. Şu buzu seçeceğim.
Let's make things interesting.
Öyle iyi bir karakter ki arkadaşlar. Şimdi kılıcını seçeceğim.
I'm Buzz Lightyear.
Kılıçlı hali daha iyi, daha çok vuruyor. Ama neydi? Uçan halinin de canı çok fazla. Arkadaşlar.
Buzz Lightyear, come in peace.
O bizde de iki tane kılıçlı bu. Işık yılı. Bir tane de şey var, Brock. Benim diğer tur oynadığım karakter. Gel lan buraya koy. Arkadaşlar ölmememiz lazım. Şunu öldüreyim. Oh Allah. Allah kahretsin. Oh. Aa.
Buzz Lightyear.
Pardon arkadaşlar. Misafir geldi. Öldük ama adam öldürmeyi ihmal etmedik arkadaşlar. Neredesin lan, neredesin? Oo, arkadaşlar çok pisler bunu. Ne yaptım lan ben az önce? Magic yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? Ve maç bitti arkadaşlar.
Mission's complete.
Biz ışık yılı.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ve videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hayır, dediğim gibi senin kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.